Real Madrid forması giyen 19 yaşındaki 10 numara Arda Güler, Granada karşısında gösterdiği performansla yine hayran bıraktı. Genç futbolcunun performansı İspanya'da gündem oldu. İspanya La Liga'da şampiyonluğunu daha önce garantileyen Real Madrid, Granada deplasmanında sahaya çıktı. Heyecan dolu mücadeleyi Real Madrid 4-0 kazanırken Arda Güler'in performansı alkışları topladı. 19 yaşındaki 10 numaranın performansı İspanyol basını tarafından manşetlere taşındı. İspanya'nın yüksek tirajlı gazetelerinden biri olan AS'ta yer alan haberde Arda Güler'in çok özel bir futbolcu olduğu belirtildi. 19 yaşındaki 10 numara için "Bu çocuk çok özel. Arda Güler harika bir gol attı. Türk futbolcu bir önceki hafta San Sebastian'da yaptığı gibi yine fileleri havalandırdı. Granada karşısında golünü harika bir vuruşla yaptı" ifadeleri kullanıldı. Depor'da yer alan haberde ise genç futbolcunun aldığı süreleri çok iyi kullandığına vurguda bulunuldu. Arda Güler topu ustaca kontrol etti ve düzgün bir vuruşla fileleri havalandırdı. Granada kalecisinin yapacak bir şeyi yoktu. Arda oynadığı toplamdaki 210 dakikada lig sezonundaki birikimlerini katladı ifadelerine yer verildi. Marca'nın haberinde genç futbolcunun özel bir isim olduğuna dikkat çekildi. Real Madrid'e Kylian Mbappe'nin de geleceği vurgulanan haberde şu ifadeler yer aldı. Arda Güler kendisine dakika verildiği anda büyük bir sıçrama yapıyor. Evet, bu takıma daha Mbappe gelecek ama bir de Arda Güler meselesi var. Bu sezon pek oynamadı ama oynadığında da özel bir futbolcu olduğunu görmek zor olmadı. Ligdeki 3 golü bir şeyler söylüyor ama asıl oyunu kendisi hakkında daha fazla şey anlatıyor. 19 yaşında bir fenomeni andıran Türk futbolcuyu dikkatli izleyin ifadelerine yer verildi. Meridiano'nun haberinde ise genç oyuncunun gelecekte önemli bir futbolcu olabileceğinin sinyallerini verdiği belirtildi. Meridiano'nun haberinde genç Türk hücum oyuncusu aldığı dakikalar içerisinde gelecekte önemli bir isim haline gelebileceğini gösteriyor. Ayaklarının altındaki yeteneği ortaya koyan ve bir an önce kullanılması gereken bir performans. Yeni sezon kadro yapılanmasında en önemli konulardan biri genç oyuncunun durumu olacak denildi. El Desmarque'nin haberinde ise Türk oyuncu La Liga'da gol atmak için en az dakikaya ihtiyaç duyan oyuncu. Ligde Real Madrid takımıyla sadece 255 dakika içinde bu cumartesi Granada maçında attığı gol de dahil olmak üzere şimdiden 3 gol attı ifadeleri kullanıldı. Madrid merkezli spor sitesi Relevo'da daha ikna edici olmaya başlıyor başlıklı sunulan haberde Arda Güler giderek daha ikna edici olmaya başlıyor. Zaten kalitesi ve oyun zevkiyle bilinen, izlemesi çok güzel olan Arda Güler'e şimdi bir de ceza sahası içindeki içgüdüsü eklendi. Rakamlar ortada. Oyuna girdiğinde her zaman tehlikeye dönüşüyor. Celta'ya karşı son dakikalarda gol attı. Osasuna karşısında orta sahadan üst direğe vurdu.
Real Madrid'e Sociedad karşısında galibiyeti getirdi ve Endülüs'teki Granada kalesini deldi. Haberin devamında ise Ancelotti'nin La Liga'nın sonunda önemli bir rol vermeyi vaat ettiği Arda ile ilgili planı şimdiden işe yarıyor. Tüm bunlar Arda Güler'in neredeyse hiç forma giymediği ve Türk oyuncunun sezonun birçok bölümünde hayal kırıklığına uğramasına neden olan bir sezonun ardından gerçekleşti. Ancak bu artık geçmişte kaldı ve Arda Güler beyazlar içindeki en iyi anını yaşıyor. Her geçen gün daha fazla oyuna giriyor ve Merengue soyunma odasında daha fazla seviliyor. Takım arkadaşları onu daha olgun ve başkentteki ve Real Madrid'deki hayata tamamen adapte olmuş olarak görüyor. Her geçen gün hem sahada hem de kişisel olarak onları biraz daha ikna ediyor şeklinde uzun bir yazı halinde duyurdu haberini. Real Madrid Teknik Direktörü Carlo Ancelotti de Granada maçında takımın ikinci golünü kaydeden Arda Güler ile ilgili açıklamalar yaptı. Carlo Ancelotti milli futbolcumuz ile ilgili yaptığı açıklamada Arda Güler has bir yetenek, kale önünde çok etkili, çok basit bir şekilde goller buluyor ifadelerini kullandı. Şampiyonlar Ligi hakkında da konuşan İtalyan teknik adam, hedefimiz Şampiyonlar Ligi finalinde elimizden gelenin en iyisini yapmak, bunu elbette başaracağız, dedi. Luka Modric ve Toni Kroos'un geleceğiyle ilgili de konuşan Ancelotti, ikisi de Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmış durumda. Tek düşünceleri şu an bu şeklinde konuştu. Kylian Mbappe ile ilgili gelen soruya ise Mbappe mi? Şu anda bu konuyla ilgilenmiyorum açıklamasını yaptı. Arda Güler aldığı kısa süreleri altın dakikalara çevirmeye devam ediyor. İspanyol gazetelerinin genelinde de buna vurgu yapılmış durumda. Umarım Real Madrid'de kalıcı olur ve uzun yıllar Real Madrid formasını terletir. Sizler de Arda Güler hakkında İspanya'da çıkan haberler hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.